Arkadaşlar yeni bir videodan hepinize merhabalar. Bu videoda premium tanklar üzerine olsun, işte para kasma üzerine olsun, ekstra nasıl para kasılır vesaire bu tarz şeyler üzerine konuşmaya çalışacağız. Bir şeyler anlatmaya çalışacağım daha doğrusu. Arkadaşlar oyunda birkaç tane taktik var. Onları bilmek avantajı, avantajınıza olur. Özellikle yeni başlayanlar için. Onlar da şöyle. Arkadaşlar para kasmanın birkaç yolu var. Bir, premium hesabınızın olması, premium tankınızın olması, yedeklerinizin olması, etkinliklere katılma ve indirimlere katılma, indirimlerden yararlanma. Şimdi ilk başta premium hesap size yüzde ellilik bir kredi getirisi sağlar. Premium hesap. Şu bildiğimiz premium hesap. Onun yanında premium tank, ki premium tank özelliği olan tank. Yani mesela dokuz tier'de bazı premium tanklar vardır. Onların sadece mürettebat kasma özellikleri vardır ki şimdi yeni gelen şu örneğin şu tank mesela dokuz tier ikinci para kasma tankıdır. İlki S T R V K'ydı. Bunun da para kasma özelliği mürettebat. Yani bildiğimiz premium tank artık dokuz tier'lerde de premium tank mevzusu çıktı. Eskiden sekiz tier'den yüksek. Hem para hem normal bildiğimiz premium tank en yüksek sekiz tier. Şimdi yani dediğim gibi tank da önemli. E, onun yanında da e, attığınız merminin değeri de önemli. Fiyatı da önemli. Şimdi baktığımız zaman Löw'ün normal mermisi, A P mermisi bir K. Kanon yüz beşin bir iki yüz. Jiktik sekiz sekizin ise iki yüz elli iki. Yani hiçbir şey. Anladınız mı? Hiçbir şey. Mesela Schwarz elli sekiz üç yüz. Panzer elli sekiz Mutz üç yüz. P V K'nın üç yüz doksan. Panter sekiz sekizin iki yüz elli iki. Ama gold mermi atmaya başladığınızda gold mermi atmaya başladığınızda hemen kendini belli etmeye başlar. En kötü mermi üç dokuz yüz falandır. Baktığınızda bak dört K, dört dört yüz vesaire öyle gidiyor bak. dört dört. Kanona baktığımızda dört sekiz yüz. Şimdi mevzu şu. Şimdi artık oyunda azık kullanmak neredeyse altı tier'den itibaren ki tank kasmaya genelde altı tier'den başlıyorlar. Bizim ülkemizdeki işte ekonomik durumdan dolayı herkes işte altın alamıyor, işte serbest deneyime dönüştüremiyor. Küçük tier'de biraz eziliyoruz maalesef ama yapacak bir şey yok. Ne kadar yüksek tier'den başlarsanız o kadar sizin için kar.
Ee, şimdi neyden bahsettik? Mermilerden bahsettik. İşte bunlardan bahsettik. Şimdi arkadaşlar mevzusu şu. Eğer siz Kanon yüz beş ile otuz beş tane merminin gidip de yirmi tane atıp da altı tanesini delip geriye kalan yirmi taneden on dört tanesini karavana atar delemezseniz sizin karınız azalır. Üstüne bir de azıkla kullandığınız için yirmi K kafadan buradan girer. Hadi bir de delemediğiniz tank oldu. Gold attınız beş tane de. beş taneden de iki tanesini sadece delebildiniz. Siz bununla kar edeceğim derken zarar etmeye başladınız. Yani attığınız merminin girmesi lazım. Özellikle böyle pahalı mermisi olan premium tanklarda. Mesela Löw'ün de bir K, bunun bir iki yüz. Ama mesela Panzer elli sekiz Musta otuz tane atsan zararı yok. Yani otuz tane atsan zaten dokuz K falan yapıyor, öyle düşün. on tanesi üç K zaten. Yani tank, tankta ona da bakmak. Şimdi e, Gold'u genellikle atmamanızı öneririm. Çok çok şey değilse, yani karşı on tier atmadıysa siz çok çok delemeyeceğiniz bir tank değilse gold atmamanızı öneririm. Biraz daha kaçak göçek oynayıp yandan sağdan soldan yakalamaya çalışın. Mecbur kaldığınızda yenilmektense, çünkü yenilgi sizin kredi getirinizi azaltıyor. Yenilgidense tabii ki de yeri geldiğinde gold atmak karlı. Ee, ama azıkla oynamak maalesef mecbur. Günümüz metasında azıkla kesinlikle oynamak zorundasınız. Şimdi premium tankı dedik. Sonra onun yanında işte premium hesabı da dedik. Şimdi geldik yedeklere. Şimdi arkadaşlar oyundaki yedekler var. Buradaki kredi yedeklerini oyunun içindeki etkinlikler haricinde altın vesaire vererek alamazsınız. Battle Pass, yani savaş kartı dediğimiz Mart ayında gelecek, önümüzdeki ayda gelecek muhtemelen. Onun yanında sıralamalı maçtır, işte bilmem ön cephedir, o tarz şeyler de etkinlik olarak veriyor. Çünkü etkinliklere milleti e, etkinliklere katılma mecburiyetini doğursun diye bunları bunun içine koymuşlar. Ama diğer şuradaki yedeklerin hepsini e, dükkana geldiğimizde sarf malzeme, sarf malzeme sekmesine geldiğimizde kişisel yedekleri var. Hepsini buradan alabiliyoruz. Görüyor musunuz? Şey var, servisini, mürettebat, hepsi var. Buradan baktığımızda yokmuş. Hiçbir türlü yok. Kesin emin olalım da belki sonradan eklemişlerdir. Ha dediğim gibi kişisel yedek kısmında şeyi etkinliklerden alıyorsunuz. Yani etkinliklere katılmanız o yüzden önemli. Şimdi burada baktık yüzde ellilik var. Benim bildiğim yüzde yüzlük var ama ben çok işte görmedim. Olma ihtimali yüksek. Çok özel adamlarda var diye biliyorum. Bak premiumunuz var yüzde elli.
Yedek bastınız yüzde elli ne yaptı? yüzde yüz. Premium tankı da yüzde elli sayı. Normalde onun yani kas sayısı farklı da biz düz hesap yüzde yüz elli oldu. Şimdi onun yanında da sizin klanda oynamanızın size ekstra bir avantajı var. O da şu. Eğer oynadığınız, girdiğiniz klandaki mali birim yüzde yüz ise tabi bu seviyesi arttıkça bu maksimum hale geliyor. on seviye olduğunda yüzde otuzluk bir rastgele ve sıralamalı savaşların yanı sıra ön cephe. Rastgele, sıralamalı ve ön cephede yüzde otuzluk bir ekstra bonus sağlıyor. yüzde yetmişlik ekstra bonus ise klan ve turnuva maçlarında yarıyor. Yani siz normal maçlarda, ön cephede, sıralamalı maçlarda oynarken yüzde otuz gelirken kale yani klan maçlarında, turnuvalarda yüzde yetmiş beşlik e, sizin komutanınızın ya da yedek basma e, imkanı olan kişiler, yetkisi olan kişiler bastığında yüzde yetmiş beşlik, yüzde otuzluk bir yedek açmış oluyor. Artık hangi tipte oynuyorsanız ona göre bir yedek geliyor. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Kesinlikle klanlara girmeniz sizin için avantajlı. Kale maçlarında bakın elli premium hesap, elli kendi bastığınız yedek, elli premium tankta yüz elli, yetmiş beş de bunu da yüz elli, iki yüz yirmi beş, yüzde iki yüz yirmi beşlik bir e, kredi size getirisi olacak. Diyelim onu basmadı, normal şey için bastı. elli, elli, elli ne yaptı? yüz elli. otuz da şeyden normal maçlar için, rastgele maçlar için yüzde yüz seksenlik bir size katkı sağlamış oluyor. Buradan paranızı kasabilirsiniz. Ama asıl mevzu şurada patlıyor. O da şu. Örneğin donanım. Şu an ayın otuz biri ile dört Şubat saat sekize kadar geçerli olan bir indirim var. Bugün ayın üçü, hatta şuradan da size göstereyim. Nerede? İkinci ayın üçü iki bin yirmi iki. Bunu bilerek beş maçı bilerek attım ki bu videoda örnekte göstereyim. Şimdi arkadaşlar World of Tanks'ın sitesinde ay takvimi olarak işte örneğin Şubat ayında neler gelecek onu böyle tarih tarih yazıyor. İşte beş ile on ikisi arasında işte mürettebatta X iki deneyim, işte bilmem bir buçuk normal X P deneyim vesaire gelecek. İşte ayın yirmi ikisi ile yirmi altısı arasında ise belli başlı indirimler gelecek. Yani tam yazmıyor sarf malzemesi indirim ama bir şeye indirim geleceği bariz belli. Ya tanka indirim geliyor, tank indirimlerini kovalayın. Ya donanıma indirim geliyor ya da sarf malzemeleri. Bazen üçünü aynı anda veriyor, bazen sadece sarf veriyor, bazen sadece donanım veriyor. Bunu artık siz oradan takip edeceksiniz.
Artık altı tier'den itibaren, özellikle yeni başlayan arkadaşlara söylüyorum. Düşük seviyeden itibaren donanımla oynamanız sizin istatistiklerinizin yüksek tutmanıza, oyun performansınızın yüksek olmasına olanak sağladığı için donanım indirimlerini kovalayın. on tier'e geldiğimizde on tier'e geldiğimizde en yüksek pahalı genelde on tier'lerindir ve süper heavy'lerin vesaire olduğu için mesela normalde havalandırma sınıf bir, bunların kategorileri var bir, iki, üç diye. üç en düşük olan, genelde küçük seviye dört, beş, altı hafif tanklar için falan olduğu. Bak altı yüz K üç yüz K'dan almış olacağım. Almış olsaydım şu an. E, top sürgüsü altı yüz K, bak üç yüz K'dan almış olacağım. E, düşey dengeleyici altı yüz K'ymış, üç yüz K'dan almış olsaydım şu an üç yüz K'dan alabilecektim. Yani bunları kovalamak sizin avantajınıza. Tabii donanım kısmı işin tek seferlik aldığınız için artık bir daha almanıza gerek yok. Ki bunun ikinci varyasyonları şu saha zımbırtılarından dolayı hani e, ikinci hani birisi açık map için, birisi şehir mapleri, kapalı mapler için e, tarzında yapabildiğiniz için genelde ilk iki tanesi ortak oluyor. Oo, fena şimşek çaktı. E, ilk iki tanesi zaten genelde ortak oluyor. Ortak olduğunda eğer buradakinde bu varsa ikincisini ekstradan aldırtmıyor. Allah'tan öyle onu yapmışlar da hani ekstra bir daha para ödemiyoruz. Sadece bak burada ne var? Bu şey dengeleyici. Burası işte e, açık şey, biraz daha yakın çatışmada hani taretimi çevireyim işte gövde mövde dönüşü vesairesinde araç hareketindeki dengeyi biraz daha sağlayabilsin diye, isabet sağlayabilsin diye bunu takmışım. Bunu da biraz daha snipe durumunda kaldığımda nişan biraz daha küçülsün kafasında takmışım. Tabii farklı varyantlar takılabilir. Onun için donanım <clears throat> çok ekstrem bir şey değil ama donanımların indirimini kovalamak karlı. Aynı zamanda premium e, tankların da indirimini kovalamak her türlü sizin karınıza. Asıl mevzu şurada başlıyor. Çünkü sizin sarf malzemeleri en kötü ihtimal tamir çantasını bir kere olsun oyunun içerisinde eğer artı değilseniz, artı bile bazen kullanmak zorunda kalıyor. Ya da böyle çok avcı değilseniz, sizin takımda böyle basıp hemen yenmediyse, düşman görmeden bitmediyse maç, kesinlikle tamir çantasını kullanıyorsunuz ki artıya da size şok attığı için, şok attığı için artıya göründüğünüzde sizi bu da işte şok süresini sıfırlaması için bunu basıyorsunuz. E, mevzu burada patlıyor. Mevzu şu. Arkadaşlar, şimdi normalde küçük sarf malzemeleri üçer K'dır. Büyük sarf malzemeleri ve azıklarda e, yirmi K'dır. Hatta şöyle gösterdiğimizde şu oktanlar moktanlar var. E, bunları saymayan, bunlar zaten kullanılmıyor çok yani. Belki artıda martide kullanılıyor ya da ekstrem hızlı gitmek için iki yüz yetmiş yedide vesaire o tarz şeylerde deniyor. E B R'de falan takılıyor S R.
Bunların normalde büyük olanları dediğim gibi yirmi K. Şimdi bu size ne sağlıyor? Bunu indirimde aldığınızda. Şimdi normal şartlarda bakın yirmi K. bin maç atsam yirmi M para yapar. bin maç attığımda on K'dan aldığımda on M para. on M para ne demek? Kaç maç demek? Ortalama size bir maçta yedek basmasanız en fazla elli K geliyor. elli K. Kaç maç düşündüğünüz? yüz K olsa on maçta bir M. bin maçta şey, yüz maçta ise on M para yapar. Yani iki yüz maçta bunu kasmış olacaksınız normal şartlarda. Yani sizi iki yüz iki yüz elli maçtan kurtarmış oluyor. Yani gereksiz yere premium tank oynamamış oluyorsunuz. Yani şunu size şöyle göstereyim. Bakın normalde bu e, şu varyantı kullanmışım. Şu varyasyon. Burada çünkü küçük olan var. E, ikisi hepsinden de depoda var. Bundan mesela beş tane var. Yani yazmamışım. Ve şu var. Ben şunu anlatayım, ondan sonra en son ekleyeyim onu. Bakın arkadaşlar bu kırk ay saymayın. Bu şuradaki görevler gelmiş. Oradan ekstra gelmiş. elli dört K karım var. Gelen şey karım diyorum. elli dört K kazancım var. kırk K'da şeyden gelmiş. kırk K'yı sayma. on K aracın tamiri. Aracınız ne kadar az e, ölürse o kadar sizin geliriniz artar. Yani hayatta kalabilirlik önemli. Hayatta kalırsanız aracın tamiri kısılır. Yani hiç hasar almazsanız hiç araca tamir masrafı ödemezsiniz. Aracın tamir masrafları aslında baktığımızda çok da götürü, götürüye sebep veriyor. Yüklenen mühimmat diyor elli K diyor. Otomatik yüklenen sarf malzemeleri. Hepsinden birer tane kullanmışım en fazla. Onları da depodan yedim. Bakın otuz dört K karım var. Bu kırk K'yı sayma. elli dört K, elli, altmış. Burada bir ortalama altmış altı K'lık bir zararım var. Şu mevzuyu da unutmayın. Eğer ilk yardım çantasına bir kere kullandınız, onu depodan yer. İkincisini şu an bir buçuk K olduğu için bir buçuk K'dan yiyecek. Ama normal şartlarda üç K'dan. Yani ilkini depodan yer, ikincisini alır. Yani ikincisini de depodan kullanmıyor. Orada bir uyanıklık yapmış B G. Bunu da unutmayın. Örneğin bunda da aynı şey. Büyük tamir çantasını ilkini depodan alır. Depoda varsa ikinci bastığınızı indirim varsa on K'dan, indirim yoksa da yirmi K'dan. Hatta şöyle yapalım. Bakın. Bunda dört dört yüz dört buçuk K bayağı atmışım. Bakın görüyor musunuz? on altı K tamir masrafım burada sağdım galiba. Aynen sağdım.
Birazdan şimdi öldüğüm şeyi de göstereceğim. Yani hayatta kalabilirlik, kalabilirlik sizin ekstra avantajınız. Bakın görüyor musunuz? Sarf malzemesinde hiçbir şey yok. Çünkü hepsinde birer tane kullanmışım. Azık da depoda var. Azığı iki kere kullanmıyorsun sonuçta. Azık baştan sona aktif oluyor. Her maç için ama bir tane gider. Onu unutmayın. Şimdi bu ne oluyor? Katlanıyor. Bir sonraki indirime kadar siz genelde para kaybetmediğiniz için üstte de sekiz tier arada oynadığınızda para kastığınızda bir sonraki indirimde bir daha takviye yapıyorsunuz. Öyle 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 katlana katlana siz artık para kaybetmemeye başlıyorsunuz. Yani mevzu burada başlıyor. Küçük tamir çantasından alın. Küçük ilk yardım çantasından alın. Ben genelde azıkla kullandığım için o yangın söndürücüleri almıyorum. Eğer diyorsanız ki ben azıkla oynamıyorum, yangın söndürücü de alın. Ha, paraya ihtiyacınız mı oldu? Baba bu on K'ya, şu an on K'ya indirim bittikten sonra tekrar on K'ya satıyorum. Yani bir zararım da olmuyor. Paraya çok ihtiyacım olduğunda ben bunu satarım. Ben bunu aldım. Örneğin altı yüz otuz beş tanesini altı buçuk M'e, altı, altı M üç yüz elli K'ya. Ben bunların hepsini şu an, şu an değil de yarın indirim bittikten sonra sattığımda geri altı, altı, altı M üç yüz elli K'yı yine ben envanterime eklemiş oluyorum. Zararım da olmuyor para ihtiyacım olduğunda. Bunu unutmayın. Onun yanında şurada da premium hesabınız olduğunda sizin normalde toplam kazandığınız paranın yüzde onunu mu doksan dört K dedi. Hani yüzde onunu da yedek depoya ekler. Kredi yedeği deposunu yedek depoya etkiler, ekler. Bunu da yedi gün sonra sizin otomatikmen hesabınıza geçirir. Onun yanında başka ekstra ne var? Ekstra yanlış hatırlamıyorsam başka ekstra bir şey yok. Yani şu anlık anlatacaklarım bu kadar. Yani indirimleri genelde kovalayın. İndirimler çok önemli. Özellikle sarf malzemesi. Donanım adı neyse, yani her zaman donanıma ihtiyacınız olmayabilir. Zaten hepiniz on tier'e çıktığınız için olmayabilir ama sarf malzemesini kesinlikle bu taktiği yapın. Elinizden geldiği kadar alın. Bakın ben dokuz yüz seksen altı tane bundan almışım. Bunu sayma. İkinci varyasyonda küçük olanı vardı. Bak buna bakın. bin sekiz yüz on. Ben bunları kullandım. iki yüz üç yüz yaptım. E, altı yüz otuz beş bu da yedi yüz elliye yakın vardı. Hani yedi yüz tane falandı. Aynen aynen. yedi yüz yedi yüz elli tane falan vardı. Bak kullanmışım. beş maçta otuz üç K kar yapmışım. Hepsini E yüzde oynadım.
Burada zaten kazanılan kredi şuraya geldiğimizde seksen sekiz K aracın tamiri, yüz yirmi yedi K Gold'dan dolayı bak sarf malzemesi indirme şey sarf malzemesi harcaması göstermiyor. Bak görüyor musunuz? on tier tankla kar edecek duruma geliyor. Heh, son olarak söyleyeceğim şey de şuydu. Görevlere, günlük görevlerde, günlük görevlerde e, bu kısımdaki standart görevlerde e, bunu paraya, sonra tahvile ve sökme kitine almaya çalışın. Günlük değiştirme ben yaptığım için haliyle bitmiş oldu. E, premium hesabınız varsa zaten kafadan elli K buradan gelecek. İşte buradan X herhangi bir deneyim veriyor. yirmi beşte ekstradan tahvil veriyor. Yani anlatacaklarım şu anlık bu kadar. Bu bonus görev, bunu seçemiyoruz ama buradaki ilk üç görevi dört saat arayla değiştirebiliyorsunuz. Genelde onda ilk tercihiniz tahvil olsun. İkinci tercihiniz kredi olsun. Da serbest deneyim de olabilir. Ben kendi açımdan düşündüğüm için serbest deneyim benim için önemli değil. Serbest deneyim olur. Ama ilk tercihiniz kesinlikle tahvil olsun. Tahvil olsun. Oyun içerisinde etkinlik haricinde para bile verseniz alamıyorsunuz. Dolaylı olarak alabilirsiniz. Battle Pass vesaire. Bunun gibi. Umarım işinize yarar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.